Ağamızı göremiyoruz ki, ağamız nereye gitti acaba? Ağalarımız ama karşıdan izliyormuş, daha güzel izliyorum diyor, sıkıntı yok. Sen Merve Hanım, sen güzel bir şey söyle de bak benden bekliyorlar, ben söyleyemiyorum. Sen bir şeyler biliyorsun yine, ben sadece konuşmayı biliyorum.
Yani ben tabii ki böyle bir talebinizi asla kırmam. Hele başkanım rica etti, Tarık Bey, Meryem Hanım. Asla böyle bir şeyde sizi kırmam kesinlikle. Sadece şunu söyleyeyim. Gece gerçekten beni biraz fazla yormuş olabilirler. O yüzden sesim biraz kısık. Şimdiden bir hatam olursa affedin lütfen. Küçücük bir şey söyleyeyim. Yani en azından sesimin bozulmayacağı bir şey söyleyeyim ufaktan size. Çalgısız. Aldanma çocuksu mahsun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün. Aldanma çocuksu mahsun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün.
Demez, demez, devam.
Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı. Ruhunu saracak bir büyük sancı. O durmayan yolcu, sen garip hancı. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı. Ruhunu saracak bir büyük sancı. O durmayan yolcu, sen garip hancı. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Hesabı vermeden gidemez bir gün. Yok öyle
Alkış!
Sesim kaydı, vallahi hakkınızı helal edin.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel kardeşim, sesin çok güzel. Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık, harika.
Bu arada bizleri şimdi herkese her şeyi teşekkür ettim ya. Benim bir 30 yıllık evlilik hayatım var. Biricik 3 tane evladım var. Onların desteğiyle, Onların yanımda olmasıyla bizi giyindiren, kuşandıran, insan içine sokan benim baş tacım, eşim, ona sizlerin huzurunda çok teşekkür etmek istiyorum. Ona bir alkış istiyorum. Çünkü gecemi gündüzümü yollarda bekleyen, beni bir an nerede kaldığımı bile saatlerce düşünüp bekleyen, gecenin saat 3'ünde de olsa, gecenin 5'inde de olsa kapıda bekleyen, ben o fedakar kadınıma ne kadar bana hakkını helal et desem bile azdır. Ben onu çok seviyorum. Sizlerin huzurunda Ayşe Erkol'a bir alkış istiyorum.
Vay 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 vay. Başkan, yeminle bizi de duygulandırdın. Bak. Vallahi.
Duygularım çok kabardı, belki ağlarım diye düşündüm, düğüm yaptı.
Ama şey var bak. Şu ön tarafta birçok kişinin gözleri doldu bu arada.
Çünkü gerçekten bir evin dişi kuş yapar derler ya, bir yiğidi arkasında bir hanım vardır derler ya, işte o kadın benim kadınım. Kimse yanlış anlamasın, kadınlarınıza saygı gösterin, sevgi gösterin, itaat edin, rahat edin derim. Kadınlarımıza bir alkış alabilir miyim?
Evet.